Burası benim çocukluğumda Muğla'dan izne gelirken ailemin yanına geldiğim ev. Hiç unutamayacağım bir ev. Onun için Uşak'ın, Uşak'ın, Uşak Merkez Şeref Caddesi'nde bulunan bir ev. O zamanlar iki bin dört yılı mı, iki bin üç yılı mı ne, çocuğum o zamanlarda daha. Daha e, top sahası, o lisemi görmediğim yerden önce oturduğumuz, kaldığımız ev. Vay be, uzun yıllar sonra tekrar buralara gelmek insanı bir değişik, bir değişik hissettiriyor yani. Burası da Uşak Şeref Caddesi.